Herkese yeni bir haftadan günaydın. Uzun zaman oldu. Vlog çekmiyorduk. Evet, aracımız E üç yüz elli dört matic iki yüz altmış beş beygir bir araç. Koldan vitesli. İçi antrasit. Bu araç hem A M G hem premium. Yani nasıl oluyor? Direksiyonu A M G, fren pedalları, gaz pedalı A M G, jantlar A M G. Şimdi bazı araçlarda sırf A M G olmuyor. Mesela premium nasıl oluyor? Hafıza, perdeler vesaire. Premium özellikleri anlatan şeyler. Ee, ekstradan A M G özellikle. Yani ikisi birlikte. Mercedes o yıllarda böyle de yapıyordu. Çünkü premium da çok seviliyor. A M G de çok seviliyor. Bu ikisinin birleşimini yapıyordu. Evet, aracımız geldi. Bir tanıdığımızın aracı. Aracımız Renault Kadjar. Hayret ekranlı. iki bin on altı model ama trafiğe çıkış tarihi iki bin on yedi. yüz yetmiş binde bakım görmüş. Kilometremiz yüz yetmiş bir bin yedi yüz altmış altı. Güzel, dizel, otomatik, S U V, anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış. Bu doluluklarda bir araç. Kırmızı renkte. İkon paket. bir beş dizellerden. Evet, Renault'un motorları ölümsüz, gayet güzel ve bir beş çığır açtı biliyorsunuz. Evet, aracımızın fotoğraflarını çekelim. Daha sonra da editleyip ilana koyalım. Yine böyle işe giderken trafikte kırmızı ışıkta durdum ve elime telefonumu aldım.
Hatta ilanlara bakıyordum işte, yenilediğim ilanlara. Acaba kaç favori oldu vesaire, kaç kişi görüntüledi diye. Sonra yeşile döndü ışık ve devam ettim. iki yüz metre sonra polis çevirdi. Ehliyetinizi alabilir miyim dedi. Tabii dedim. Verdim ehliyetimi. Yani hiçbir e, ceza vesaire yediğimi düşünmedim. E, normal rutin kontrol yapacaklarını düşünüyordum. Bir anda dedi ki beyefendi dedi size ceza düzeni tutanağı tutacağım. Dedim neden? Dedi ki işte e, elinize telefonu almışsınız. Dedim elime telefonu almak. Telefonla konuşmadım ben. Ama işte arkadaşlarımız tespit etmiş. E, telefonu elinize tutmuşsunuz. Dedim kırmızı ışıkta dururken telefonuma bakmamda ne gibi bir sakınca var? E, araç kullanırken telefonu elinize almak yasak dedi. Dedim trafiği tehlikeye atmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Yani beyefendi ceza işte dedi. Yani bu yasak dedi. Araba, araba başında yani sürücüyken dedi. Telefona bakmanız dedi. Ceza sebebi dedi. Peki dedim yazın. <laughs> Yazdı geldi. Yani e, şaka gibi. Hani kırmızı ışıkta durduğunuzda telefonuna, cep telefonuna bakmanız suç olmamalı. Ha belki seyir halindeyken evet, ya da ne bileyim otobanda vesaire kamerada elinde telefon gözükse hmm, haklı bir sebep olabilir. Ama hem trafik halinde yani işe gittiğim bir trafikte hem de kırmızı ışıkta dururken baktığımı bildiğim. Çünkü başka hiçbir işim yoktu telefonda. Yazdılar iki bin yüz altmış yedi T L. İlginç. Dün de yürürlüğe motosikletler için eldiven, gözlük zorunluluğu getirildi. Kask da diyor ama kask zaten vardı. Traktörler için de diyor. Traktör dediği büyük ihtimalle A T V için. Yani kimsenin tarlada traktörle tarlayı sürerken e, denetime tabi olacağını düşünmüyorum herhangi bir polis tarafından. A T V'ler traktör olarak geçiyor karayollarında. O sebeple artık yollarda A T V kullanırken eldiveninizi ve gözlüğü takın. Yani sıkıntı ne? Şimdi yarım kasklar vardı. Böyle eski asker başlıkları gibi. O kasklarla motor kullanıyorlardı. O kaskların gözlüğü yok, yani vizörü yok. Nasıl bir gözlük takması gerektiğini Göreceğiz herhalde zamanla. Tabii mesela şu da var. Artçı dediğimiz, yani motosikleti kullanan kişinin arkasında yolculuk eden kişi için de eldiven ve gözlük zorunluluğu getirildi. Yani kask zaten zorunluydu ikisi için de. Artık eldivensiz ve gözlüksüz motosiklet, traktörü, A T V kullanımı yasak. Evet, arabaya denk geldik. Burada. Şurada bir Uğur böceği de bizi karşılıyor. Evet, aracımızı teslim alıyoruz. Plakalarımız takıldı. Araba böyle bayağı uzun ve yüksek. Şöyle çok güzel arkada L E D stop çizgimiz var. Biz jantları on sekiz tercih ettik. on dokuz jant da var. Mesela on dokuzlardan bir tane göstereyim. Bu aracınki on dokuzmuş. Bizimki on sekiz ve jantı farklı. Tabii fiyat farkları var. Çok güzel bir farı var. Çift mercek. Kapı kolunu açmayı böyle yapmışlar. Gayet güzel. Yani rengine dokunmak gerekirse bu Urla yeşili geçiyor. Bence bayağı güzel bir renk. Evet, araçtan bir tane kart çıkıyor. Aracı açmak, kullanmak için bu kartımız. Bir tane de böyle fiziki bir anahtarı var. Bakalım cep telefonu şarjı var mı? Bilmiyorum. Aracın çoğu şeyini ben de bilmiyorum. Evet. Şöyle biraz içini gösterelim. Araç şu anda hazır. Ayağınızı frene basıp tuşuna bastığınızda araç hazır. Misafir diyelim. Akıllı cihazımız sizin için hazır hale getiriliyor. Bagaj kapağımız açıkmış. Evet, bagaj kapağını çünkü biz bagajı açmış bakmıştık. Bagaj kapağımızı açık diyor. Şöyle çok geniş bir bagaj hacmi var. İçinde kablosu, komple arka camla beraber kalkan bir bagaj kapağı var. Evet, biraz sert kapatmak gerekiyor. Daha yeni araba. Binelim şimdi.
Evet, şurada bir kameramız var. Burada bir kameramız var. <laughs> Arabanın frenleri rejeneratiften, yani geri kazanımdan, e, daha, daha sert, nasıl diyeyim, daha zor tutuyor. Yani rejeneratif çok daha arabayı güzel <laughs> frenliyor. Böyle takipte kalın. Bakalım kullanım deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi biraz şarj edelim aracımızı. Ee, kullanımına başlayalım. Evet, telefonumuzun ayarları için aşağı kaydırdığımız gibi işte klima, iklimlendirme, aydınlatmalar, far açma, kapama. Aynaları ayarlamak için aynalar diyoruz. Sol aynayı ayarla, aynaları katla, sağ aynayı ayarla, ayna ısıtma. Evet, aracımızda ayna ısıtma var. Buhu yaptığında kış aylarında ayna ısıtmamızı açabiliyoruz. Mesela sol aynayı ayarlamak için seçtikten sonra buradaki tuşlarla aynamızı ayarlayabiliyoruz. Arabanın sürüşü bayağı dengeli. E, tabii elektrikli araçlarda şöyle bir avantaj var. Batarya altta olduğu için araç tabii ki dengeli. Çünkü belli bir ağırlık katıyor araca. Bu araba iki bin yüz kilo. iki bin yüz kilo dediğiniz zaman da iki tonun üstünde yani. O da güzel bir dengeleme hissiyatı veriyor araca. Geri görüş kamerası bu şekilde. Komple cam tavanı var. Açılmayan bir cam tavan. Ee, görsel olarak çok güzel. Direksiz bir cam tavan. Yani arkada oturan kişinin gökyüzünü izlemesi adına bayağı güzel hissettiriyor. Evet, araç şu anda kapalı. Burada aksesuar yazıyor. Ayağınızı frene, frene basmazsanız bu böyle sarı yanar. Ama frenine bastığınız anda artık diyor çalıştırılabilirim. Çalıştırınca burası hazır diyor. Evet, biz park ettik. Aksesuara geri döndü. Böyle.
Buraya herhangi biri oturmamış tabii.
Bilmem.
Dimdik ve ama ekran ekran çok iyi.
Bence de ekranı bayağı güzel, böyle komple ekranı olması.
Tesla ekran işte.
Tesla'nın böyle değil. Tesla'nın tablet ekran.
Komple.
Bu Mercedes'in, Mercedes'in böyle komple ekran.
Şeyin de öyle. Eee Porsche'un. Taycan'ın falan öyle. Değil mi? Öyle. Beyda ablaların öyleydi.
Evet, evet.
Tipe bak. Em emeğin Aa, o park edecek.
Mert, Mert Bayan Temur diye.
Buldum. Ha evet o. Ha biliyor musun çocuğu?
Biliyorsun değil mi?
Hmm, onun ne olduğunu anlamadım görünce. Bu çocuğun içerikleri iyi canım. Ben de birçok şeyi izliyorum buradan.
Evet. Yani evet. Bunu böyle arkaya ittirip aşağı basınca şerit takip sistemini kapatıyor.
Oh, kapanması çok iyi.
Öne çekip de aşağı basınca sesli uyarıları kapatıyor. Ana aracımızda bir tane sinek var.
Aç camını, çıkar o şimdi.
Aracın beğenmediğim tek özelliği şey ama arkadaki koltukları çok dik yapmışlar.
E, kaydır, kaydırabiliyorsundur.
Kaydıramıyorsun. Baktım ona yani. Onu böyle bir bagaj hacmi çok büyük. Ona ona böyle e, ver işte bence de olman lazım.
Biraz hafif eğim verdirtebiliyor olman lazım. E, izofix'i falan taktığında nasıl olacak?
Koltuk dik duracak oturan o bebek koltuğunu ona göre
Bazen bazı bebek koltuklarına göre ayarlaman gerekiyor ama koltuğu.
işte çocuk dik oturacak. Yapacak bir şey yok.
Çocuk dik oturacak.
<laughs> kırk binde birmiş bakımı. O da güzel.
Ne?
Yani kırk bin kilometre bakımı yok.
Diğerlerinin ortalama kaç?
yirmi, on beş bin.
Hmm.
Bazısı on bin. İşte üç yıl garanti var. yüz bin kilometreye kadar.
Yıl veya kilometre zaten.
Evet. Ama şey para verip uzatabiliyorsun garantiyi mesela. Yanlış hatırlamıyorsam kırk, evet togg için indirim yapmışlar.
Togg için mi bu?
kırk bin lira veriyorsun.
Hı.
Ee, artı iki yıl artı kırk bin kilometre daha. Yani beş yıl yüz kırk bin kilometre oluyor.
İyi.
Ya zaten o kadar kilometre yılda ortalama yirmi bin normal ya. üç senede altmış bin olur. Hadi fazla fazla otuz bin gitse doksan bin olur. Yine yüz bin olmaz.
Tabii.
Bu da emniyet kemeri uyarısı sesi. Değişik yapmışlar mesela, sinyal sesi de çok değişik.
Bu arada yani iç şeyi beğendim. Genel konfor rahat. Alanım mesela çok geniş. Ben aşağıya falan almama, yani yukarı falan kaldırmama rağmen koltuğu. Düşün biraz önü göreyim falan diye. Bayağı geniş bir alan.
Şu yanlar biraz yüksek.
Ha, evet. Bir de
Ne?
sanki şurası da biraz bana fazla yakın. Ya da ben kaldırdım diye mi yukarı bilmiyorum.
Hmm.
İndireyim biraz. Yok ya. Ama uzun yani bir doksan arkadaşlarımız var biliyorsunuz.
Gerçi uzun bir
Onlardan biri otursa şunu yapmak zorunda yani. Son.
mecburen.
Yani böyle rahat.
Ama güzel. Yani.
Yani benim de güzel bir baş mesafesi, tavan mesafesi var burada yani.
Ki daha indirebilirsin de yine.
Evet, ben de yükselttim koltuğumu. Şurada böyle bir mavi ışıkları var.
Bilirlermiş şuraya. Ama e, çok istersen şuradan sen döşersin, çok iyi.
Kapı içlerinde var. Ya evet de aracın kendisinin olması ayrı.
Tabii ki.
Bu arayüzleri değiştirebiliyorsun Ayça, bak buradan.
Buradan iki tane U S B C girişi var. Bir de
Ne var?
e, ne girişi var biliyor musun? Bu sanırım soğutma falan gibi bir şey olabilir mi bu?
Bakayım.
Dönüyor. Açıp kapatabiliyorsun.
Ha, orada şey var. Ee,
Bence soğutma gibi bir şey o.
evet.
Isı sıcak soğuk. Klimayı veriyor oraya.
Klima çalışınca evet oradaki o döndürerek de o deliği açıyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Öyle. Zaten anladım. Elimi soktum.
Yani hava yolunu açıyorsun onunla.
Yani sıcak soğuk yazın işe yarar. Ha, ben tekliği kaldırmışım. Dur şunu kaldırayım. Ya malzemeler güzel, sandığımdan iyi. Anahtarı bu mu?
Hayır.
Hayır canım.
Anahtarı bak burada böyle bir yer yapmışlar.
Bu ne?
Bunu arkadaşıma vereceğiz Utku'ya.
Tamam.
Ee, dolu paketinde burada
Anahtar için yer yapmaları çok tatlı bir düşünce olmuş.
evet.
Çok büyük sorun kaybediyoruz hep böyle.
Normalinde işte dolu paketinde burada e, şey var, şarj var evet.
Şarj var. Bizde yok mu?
Bizde yok. Bizde üç yüz altmış derece kamera da yok. Mesela diğerlerinde üç yüz geri görüş kamerası var.
Hmm, yukarıdan gösteriyor.
Evet, evet onlarda öyle. Bunda yok.
Ben onlarla park etmeyi sevmiyorum. Alışmışım elimi arkaya park. Evet, biraz ekranla oynamak istiyorum şimdi. Ama bu ekranla alakalı herhangi bir şeyimiz yok. Orası fix anladığım kadarıyla.
Büyük ihtimal orası dokunmatik değil büyük ihtimalle. Yani şu ve bu dokunmatik.
Yo bak. Hazır mısın?
Şu neymiş?
See?
Evet, onu oraya değiştirebiliyorum.
Ve bunu da değiştirebiliyorum.
Aa bak burada sesli bir algılayıcı Siri gibi bir
A I var. Çal diyebilirsin. Bak bunu değiştirebilirim. Ben bunu seçtim ama.
o ne seçtin?
Kadran seçtim ama bak, heh. Yanlışlıkla şarkı değiştirdim. Ve değiştiriyorum. Bunu seviyorum. Bu kalsın da bakalım şimdi.
Buradasın şu anda.
Biliyorum.
İç aydınlatmaya gelsene be.
Ben herhangi bir aydın... Aa.
Hayır tamam, hayır seç. Onu yönetmemiz lazım. Seç bakalım.
Bundan daha fazla yönetemiyorsun. Aç kapa sadece. Sadece aç kapa.
Evet.
Aman.
<clears throat> Şu an radyoya geçtin.
Şaka. Yok, istemiyorum.
Kaynak değiştir. Yine aynı şeye bas. Kaynak o. Evet.
<laughs> Kabin monitörü yapalım.
Kabin monitörü, şurada kamera var. Heh.
Aa.
Süper açıldı. Merhaba.
Ben burada kendimi izlemek istemem ki.
Ama bu mesela şey için güzel olabilir bu. Şöyle.
Çocuklara arkadan bakabilmek.
Evet. Mesela şunu deneyelim. Bir dakika.
Bir saniye.
Sesi kapat.
Kapandı ses.
Sesi aç.
Sil.
Açtı.
Aferin. Ben en çok e, kadran olayını sevdim bunda. Hem hızı görüyorum, şarjı görüyorum. Benim gibi e, araba kullanana şey olan biri için. Burada da seçenekleri var. Hız, derece. Bu navigasyon değil mi?
Bu ne biliyor musun? Hayır o
Kuzey, doğu, güney, batı.
ee, onu söyleyeceğim şimdi. Gaza basınca arkaya gidiyor. Sal yani gyro, gyro galiba.
Hmm, şey anladım. Anladım. Gelmiyor.
Merkez kaçı gösteriyor. Merkez kaç kuvvetinin ne tarafa doğru olduğunu.
Evet. Dönüşte falan aslında bu işe yarar.
Evet, virajda mesela ne tarafa yığılıyorsun.
Virajda çok işe yarar.
Ama ya onu ne kadar...
Ama ondansa ben dereceyi de geçtim. Dereceyi zaten şurada bana veriyor. En iyisi hız ve şarjı görmek.
Evet.
Sağdaki böyle panikleyen insanlar için mantıklı.
Evet. Bir de aracın tam burasında iki tane tuş var. Biri arttırmak için, biri azaltmak için. Bu neyi arttırıp azaltıyor? Bakın şurada şarjın altında rejeneratifi ayarlamak için. Bakın büyüktür işareti çıkıyor aşağı doğru. Kapatıyorum. Bu neyi sağlıyor? Rejeneratifin gücünü ayarlamayı sağlıyor. Ee, birinci kademe şu anda hiç kendi frenlemesi yok.
Bir tık arttırınca, ayağınızı gazdan çekince araba kendini yavaş yavaş durduruyor. Bunda daha güçlü bir frenleme yapıyor. Bunda artık iyice ayağınızı gazdan çektiğiniz, çektiğiniz gibi sanki frene köklemişsiniz gibi ya da sert basmışsınız gibi bir frenleme yapıyor. Bu sayede de e, güç geri kazanımı sağlıyor. Elektriğinizi bir nebze geri dolduruyor. E, bu arada bahsetmeyi unuttum. Aracın ambiyans aydınlatması mevcutmuş. Şuradan sarı, turuncu, yeşil, buz mavisi, mor, kırmızı ve beyaz.
Ama çok da bir şey değişmiyor.
Yani en güzeli mor. Burada var bir ambiyans aydınlatması. Bir de burada kapının içlerinde var. Cuma sabahından herkese merhaba. Ee, çarşamba günü tam iş çıkışı maalesef çekemedim. Müşteri geldi E üç yüz elli beyaz aracımız için. Anlaştık, konuştuk, aracı gösterdik. Ondan sonra dedi Perşembe günü gelemem. Cuma günü yapalım satışı. Olur. Kendisi bize yakın Manisa'daymış. Dedi iş durumundan dolayı çok uzun izin alamıyorum. Hani gelsen burada yapsak satışı olur mu? Olur. Aracımızı bir ekspere sokacağız. Ondan sonra ya bir aksilik çıkmazsa, eksperdeki sonucu beğenirlerse e, satışını yapacağız. Bakalım Manisa'ya gideceğiz o yüzden. Evet, galeriden aldık e, arabamızı. Şimdi kendisi Manisa'da. Orada bir ekspertize sokacağız. Orada bir noterde yapacağız satışını. Evet, ekspertize geldik. Aracımız E üç yüz elli.
Yok şu adam değil yani. Ben telefonu açmıyorum. Bu kontrolü çok sende. Anladın mı? Bunu sen de tut. Bunu kontrol ediyorsun. Şu adama da, o adama da güvenmek zorunda değilsin.
Evet, notere geldik. Evet, satışımızı yaptık. Hayırlısıyla aracı teslim ediyoruz. Barış abicim hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Güle güle, kazasız belasız hayırlı günlerde kullanman dileğiyle.